Öncesinde Elon Musk'ı kısaca anlattığımız bir videomuz vardı. Gel gelelim adam çalışmadan, yeni şeyler üretmeden, farklı şirketlerle farklı alanlara yönelip sanki dünyayı ele geçirmek istercesine yer altından uzaya kadar her alana el attığından dolayı biz o videoyu yaptığımızdan bu yana çok şey değişti. Biz de dünden bugüne Elon Musk'ı yeniden ele almak istedik. Hazır hala beynimizi tek başına kullanabiliyorken. Son zamanlarda yeniden bu kadar konuşulur olmasına vesile olan Neuralink sistemi aslında ne? Gelecekte bizi bu teknolojinin yol açacağı ne gibi tehlikeler bekliyor? Elon Musk buralara nasıl geldi? Aile içi şiddet ve okuldaki zorbalık hayatını değiştirmesinde nasıl etkili oldu? Çocuğuna neden garip bir isim koydu ve nasıl telaffuz ediliyor gibi soruların cevabı ve daha fazlası her zamanki yerde. Yani introdan sonra. Elon Musk yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde Güney Afrika'da Kanadalı bir anne ve Güney Afrikalı bir babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. O daha on yaşındayken anne ve babasının boşanmasıyla hayatı değişti. Babasının yanına taşındı. Ancak babası Errol Musk ne kadar dahi düzeyinde I Q'ya sahip olup özenilecek bir mühendis olsa da Elon Musk onun için duygusal bir istismarcı ve sert biri diyor. Yanına taşındığına pişman olmuş, zira babası akıllara gelecek her suçu işleyen korkunç biriymiş. Onun bu tavrının üstüne bir de okulda zorbalığa uğramış. Hem evde hem okulda çektiği bu sıkıntılar onun kendi içine kapanmasına neden olmuş. Bu kendi içine kapanıklık aslında başta ailesi tarafından sağırlık olarak algılanıyor. Ona seslendiklerinde Elon Musk'ın uzaklara dalıp hiçbir tepki vermemesi üzerine sağır olduğunu düşündükleri oğullarını birçok doktora göstermişler. Sonunda ise sağır değil, sadece hayalperest olduğu ortaya çıkmış. Kendi dünyasını yaratıp içinde hayallere dalan bir çocukmuş. Bunu yazılım dahisi olmak için avantaja çevirmiş. Daha on yaşında I B M'in düzenlediği bir sınavdan en yüksek puanlardan birini alarak ilk başarısını elde ediyor. Ve on iki yaşında resmen geleceğine göz kırparcasına ilk yazılımını satıyor. Blaster adındaki uzay oyununu kendi kendine kodlamayı öğrenerek yapıyor ve yaklaşık beş yüz dolara satıyor. on yedi yaşındayken Güney Afrika ordusunda askerlik yapmamak için evden ayrılmaya karar veriyor. Hayali Amerika'da yaşamak. İşte hayatını değiştiren bir dönüm noktası daha. Pensilvanya'da ekonomi okurken diğer taraftan da fizik alanında yan dal diploması alıyor. Ancak şimdi yüz on beş milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin üçüncü kişisi olan Elon Musk o zamanlar korkunç bir maddi sıkıntı içinde. Günde bir dolara geçinmeye çalıştığı zamanlar olmuş ama pazarlama zekasıyla bunu da aşıyor. Evin kirasını kendi evinde verdiği partiler için bilet keserek çıkarmaya başlıyor. Bunun yanında haftada yüz saat korumalı kıyafet içinde kimyasal atıkları küreme işinde de çalışıyor. doksan beş yılında ise Silikon Vadisi'nde fizik ve malzeme bilimi alanında doktoraya başlıyor. Ama o kadarcık. Başlayıp bırakıyor. Hem de sadece iki gün sonra. Nedeni ise kardeşi Kimbal Musk'la haber kuruluşlarına çevrim içi yazılım satmak için kurdukları Zip iki şirketine daha fazla zaman ayırmak. İşte bu karardan sonra Şimdi birçok derginin hakkında yaşayan en büyük mucit diye bahsedeceği işlere imza atmaya başlıyor. Kardeşiyle kurdukları bu şirketi satıp oradan aldığı on dokuz milyon doların on milyon dolarını sonradan adı PayPal olarak değişecek, internette kredi kartıyla ödeme konusunda öncü olan X nokta com'u kurmak için harcadı. Şirket Confinity ile birleşip PayPal oldu ama ortaklarıyla kavga ettiği için buradan kovuldu. İşte bu artık dönüm noktası falan değil, tak ediş noktası. Bundan sonra Elon Musk, insanla insanla uğraşamam ben, bari uzaya yöneleyim diyerek iki bin ikide uzay turizmini hayata geçirmek amacıyla SpaceX'i kurdu. Ona göre insanlığın geleceğini en çok etkileyecek üç şey var. İnternet, temiz enerji ve uzay. İşte bu üç şeyin uzayla ilgili olanı bu SpaceX. Şirketin ürettiği araç iki bin dokuzda bir uyduyu yörüngeye yerleştiren ilk özel finansmanlı araç oldu. Yetmedi, iki bin on sekizde bir diğer şirketi Tesla'nın eski bir spor arabasını ve Starman adını verdikleri mankeni uzaya fırlattı. Falcon Heavy adındaki üç roketin birleşimi olup dünyanın en güçlü roketi olması için tasarlanan bu mega roket içindeki manken ve spor arabayla şu sıralar Mars'a yakın bir konumda. Günümüze en yakın geçmişte ise SpaceX şirketi ve NASA ilk kez birlikte çalışarak SpaceX aracı olan Crew Dragon'la NASA'nın iki astronotu Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderildi ve sağ salim şekilde dünyaya geri döndüler. Tüm dünya canlı yayında bu yolculuğa tanık oldu. Gelecekte ise bu şirket sayesinde iki bin yirmi beşte Mars'a ilk insan yolculuğunun gerçekleştirileceği, iki bin kırkta ise muhtemelen Mars'ta seksen bin kişilik bir koloni kurulacağını öne sürüyor Elon Musk. Bunların yanında bir de az önce bahsettiğim Tesla şirketi var. Bunun için ilk yatırımını iki bin dört yılında yaptı ve bundan dört sene sonra şirkete C E O olarak atanıp iki bin on sekizde iki nokta üç milyar dolarlık çekle dünyada en yüksek maaşı alan C E O olarak tarihe adını yazdırdı. Tesla sadece elektrikli araçlar üretmekle kalmayıp süper kahramanlara bile ilham kaynağı oldu. Iron Man'i canlandıran Robert Downey Junior karakteri canlandırırken Elon Musk'tan ilham aldığını söyleyince iki bin on yapımı Iron Man ikide bir rolü de kaptı Musk. Ki bu son da olmadı. Haberler ve yaptığı yeni girişimler dışında onu ekranlarda görmemiz iki bin on beşte The Big Bang Theory dizisine konuk oyuncu olmasıyla da devam etti. iki bin altıda güneş ve elektrik enerjisi, yüksek hızlı jet tren, yapay zeka ve beyin çiplerine odaklanarak Solar City'nin kurulmasında yardımcı oldu. Bu yolda on yıl sonrasında yüksek hızlı, trafiksiz sürüş için bir yeraltı tünel ağı oluşturmayı amaçlayan The Boring Company ortaya çıktı. Adam yer altından uzaya kadar her yere ulaşmayı amaçlamış sanki. Ya hadi onu geçtim, gözünü bir de insanların beyninin ta içine dikti. Yapay zeka, insan beynini okuma gibi yeni teknolojiler üzerine de çalışmalar yapıyor. Ancak bir de bunun diğer tarafı var tabii. Bunun için de teknolojinin önemli isimleriyle birlikte Kar amacı gütmeyen ve yapay zekanın insanlığı yok etmediğinden emin olmak için araştırmalar yapan OpenAI şirketini kurdu. Teknoloji şirketi kurup onun neden olacağı sorunları kendi yaratıp bir de bunun için bir çözüm şirketi daha kurdu yani. Çalışmadan geçirdiği tek bir zaman yok anlayacağınız üzere. Hatta şirketlerinin hiçbirinde belirli bir masası da yokmuş. Nerede ne sorun olursa, ona nerede ihtiyaçları varsa oraya taşınırmış. Hatta evinden çok şirketlerinde uyurmuş. E böyle olunca bir özel hayatı yok mu bu adamın diyebilirsiniz. Tabii magazinleri hiç görmediyseniz. Aslına bakarsanız bayağı da hareketli bir özel hayatı var. Ona değinmeden de geçilmez. İlk eşi Justin Wilson'la iki bin yılında evlenip iki bin sekizde boşanıyorlar. Çiftin ilk oğullarının doğumundan on ay sonra ani bebek ölümü sendromu nedeniyle hayatını kaybetmesinin ardından tüp bebek yöntemiyle bir ikiz bir de üçüz olmak üzere beş çocukları oluyor. iki bin on yılında ise ikinci evliliğini gerçekleştiriyor Elon Musk. İngiliz aktris Tallulah Riley ile iki bin on ikide boşanıp iki bin on üçte yeniden evleniyorlar ve çift iki bin on altıda yeniden boşanma kararı alıyor. Ve şimdilerde de son çocuğunun annesi Kanadalı müzisyen Grimes'la birlikte. Çiftin bir oğulları oldu ve elbette Elon Musk'ın her hareketi gibi oğluna koyduğu isim de büyük sansasyon yarattı. Musk gelecekte dilin yok olacağını öne sürerek oğluna bilgisayar kodunu andıran X H A on iki ismini verdi. Hoş, büyük ihtimalle diller yok olacaksa, ömrü yeterse bu yine Elon Musk sayesinde olur. Zira artık konuşmaya gerek kalmadan düşünceyi okuyacak çipleri beyne yerleştiren Neuralink şirketi var. Tabii Neuralink için bunu demek yeterli değil. Elon Musk bunu beyne takılan bir çeşit akıllı bileklik olarak betimliyor. yirmi üç milimetrelik çapa ve sekiz milimetrelik kalınlığa sahip bir çip, özel matkap ve dikiş makinesiyle kafatası delinerek beyin kabuğuna otuz dakika içinde takılabiliyor. Amaçsa insan beynini olabildiğince bilgisayar sistemlerine yaklaştırmak ve yeni ufuklar açmak. Öğrenme, düşünme, hatırlama gibi tüm insan davranışlarının temelinde beyindeki sinir hücreleri bulunuyor. Bu eylemler de sinir hücreleri arasında gerçekleşen elektriksel ve kimyasal sinyaller sayesinde mümkün olabiliyor. İnsan beyni bu sistemle çalışan milyonlarca nöronun bir araya gelmesinden oluşur. Bu çip üzerinde bulunan üç binden fazla elektrotla bin nöronun aktivitesini izleyip yapay öğrenme sayesinde nöron aktivite kaydını analiz ederek beynin hangi bölgesine nasıl bir uyarı gönderileceğini belirleyebiliyor. Bu sayede Alzheimer, depresyon, uykusuzluk, felç gibi hastalıklarda yardımcı olabileceği düşünülüyor ve çalışmalar domuz testinde başarılı oldu. iki bin yirmi sonuna kadarsa insan üzerindeki deneylerin başlayacağı söylendi. Fakat bu büyük bir ihtimalle bu kadarla kalmaz. Günümüzde cansız nesneler bile yapay zeka teknolojisiyle akıllanıyorken insan üzerindeki bu çalışmalar bizi belki de korkunç bir Black Mirror bölümünün gerçekleşeceği bir geleceğe taşıyabilir. İleride Neuralink'le hayal edileni üç boyutlu görebilme, başkasının beynine girebilme, düşünce transferi, istediğin bilgiyi depolayıp istediğini silme, rüyaları kaydedip yeniden izleyebilme ve başkasına komut vermeyi bile yapabiliriz. Hatta kötü niyetli ülkeler, ki artık hangisi iyi niyetli, bu çipi etik dışı kullanarak dünyayı ele geçirebilir. Çünkü beyin ve bilgisayar bağlantısını sağlayan platform internet Ve internet dışarıdan müdahaleye oldukça açık ve güvensiz. O yüzden birçok bilim insanı bu teknolojiyi mitolojideki Ikarus'a benzetiyor. Efsaneye göre Ikarus bir kral tarafından cezalandırmak için kuleye kapatılmıştı. Babası oradan kaçması için bal mumu ve ziyaretine gelen kuşlardan düşen tüylerden bir çift kanat yapıp ona verdi. Ancak uçmanın coşkusuyla zevkten kaçın. Güneşe yaklaşma ki kanatların erimesin. Denize yaklaşma ki nemlenmesin. Tam ortasını bul ve senin için en hayırlı şekilde kullan diye öğütlediyse de Ikarus uçabilmenin özgürlüğüyle babasını dinlemeyip güneşe çok yaklaştığı için kanatları eridi ve Ege Denizi'ne düşerek hayatını kaybetti. Umarız bu efsanenin teknolojik olan ve efsanedeki gibi tek bir kişiyi değil, tüm insanlığı etkileyebilecek gerçek halini görmeyiz.